Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra video çekiyorum. Hemen hemen bir 3 gün falan olmuştur. İlk defa bu kadar uzun zaman dinlendim yani, öyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ayağımdan PRP olmuştum. İğne olmuştum yani topuk dikenim için. Çok şükür iyiyim ama. Kas ağrılarım devam ediyor ama genel durumum iyi. Dün başladım işte işe, dükkana. Dün de bayağı kötüydüm. Bugün daha iyiyim, şükürler olsun. Evet, saatlerimiz 12 oldu. Bugün cuma. Herkesin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Şimdi şeye gidiyorum. BİM'e gidiyorum. Birazcık aktüellere bakayım. Böyle erzak kabı geliyordu, böyle saklama kabı. Uzun 1 kiloluk, 1 kilo 200 gramlık diyor. Onlara bakacağım. Kaldıysa onlardan almak istiyorum. Birazcık dedim dolabımı falan düzenlerim, erzak dolabımı. Öyle bakalım, gidiyoruz. Hem de sizinle kalabalık değilse aktüelleri çekerim. Beraber bakınırız. Tam buğday ekmeği de alacağım. Bakalım aktüellerde. Şöyle bir tane tam buğday aldım. Şimdicik bakalım. Evet. Saklama kapları burada. Şunlara bakmıştım ben, 21,5 lira bir kiloluk ama bu bir kiloluk erzağı almaz diye düşünüyorum. 1 litre yani. Şunlar da çok büyük ya. Bilemedim ki şimdi. Bunlar bir kiloluk erzağı almaz ki. Vakumlu kapak güzel de alır mı acaba? Şöyle bir bakınalım. Ne gelmiş? Küçük boy sepet Amerikan servis. Fiyatı da 65 liraymış. Şöyle gıda saklama poşeti gelmiş. 12'li 65 lira. Şöyle bir tane büyük aldım pirinç koymak için ama dolaba sığmaz, büyük bir ihtimal yan koyarım çekmeceye. Şunlardan da 4 tane kalmıştı. Onları da ben aldım. Şöyle havluluklar gelmiş. Gold detaylı.
Nihaleler gelmiş. Daha sonra gene böyle gold detaylı peçetelik gelmiş. Onları da şöyle koyalım, karışmış çünkü. Yuvarlak tepsi, fırın tepsileri gelmiş. 30 santimlik. Burada da fincan. Yok bunlar başka. 10 bardak şeyi. Burada da yine böyle fincan asmalık şeye gelmiş. Onların fiyatları da ne biliyor musunuz? Nihale, kaşıklık, peçetelik hepsi tanesi 107 liraymış. Böyle bebek ürünleri gelmiş. Şuna baktım da bal kavanozu 50 lira. Gayet hoş ama şey işte plastik. Öyle bakalım. Biraz daha gezeyim. Ondan sonra çıkalım. Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz 7. 7'yi çeyrek geçiyor hatta. Geleli bir 15-20 dakika falan oldu. En son sizi BİM'deyken çektiğim, ondan sonra dükkana gittim, çalıştık falan derken eve geldik. Ne aldım onları göstereyim. BİM'den zaten orada gördünüz de. Şu dükkandan getirdim ipim. Şunlardan 4 tane aldım. Bilmiyorum içine 1 kilo olan sığar mı? Erzaklar yani 1 kilo 1 kilo sığar mı bilmiyorum. Birazdan bunları yıkayacağım. Kurulayacağım. Bakalım yerleştireceğim. Bir de şöyle uzun aldım. Şimdi bu uzunlar dolaba sığar mı? Evet, bunlar sığmıyor. Uzunlardan aldım. Böyle yan yatırır çekmeceye koyarım. Olmadı. Pirinç için aldım ben bunu özellikle. Yani çay da konur, şeker de konur da küçüklerden olsaydı bir iki tane daha alacaktım. Ama yoktu. 4 tane kalmıştı. Sonunda ben aldım. Şöyle bir tane tam buğday ekmeği aldık. Bir de oradan şey gördüm. Kemal Paşa tatlısı. Bir tane böyle bir paket deneme amaçlı aldım. Büyük bir ihtimal bir ara yaparım yani. Bir akşam şerbetini kaynatıp atarım içine. Öyle arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Bizim orada Carrefour vardı. O kapanmıştı. Onun yerine şimdi Grossper bir 10-15 gündür açılmak üzereydi. O açılmış. Bu sabah uğradık, çekmedim size de, çok kalabalıktı içerisi. Yarın sakin olursa kupalar indirimde orada 17 liraya böyle güzel kupalar var büyük. Onlardan alacağım. Kasa falan bugün mümkün değildi yani. Sıra aşırı vardı. Yarın sakin olursa sabah geçerken alacağım, size de çekerim arkadaşlar. Yemeğimi koydum ısınmaya. Karnabaharımız var. Şimdi bir de hemencik salata yapayım. Kapları güzelce yıkadım, saklama kaplarını. Şimdi dolaptan. Ben size video çekmediğim zaman böyle düzenleyiciler vardı bende. Düzenleyicileri böyle sebzelerimi güzel yerleştirdim. Buraya koydum. Şuradan pancar alalım da salata yapacağım.
Şunları yapsam yeter. Bizim hatta şey vardı burada, küçük küçük tost makinesi vardı ya. Bu dükkandaki büyüğü buraya getirdim. Buradaki küçüğü de dükkana götürdüm. Şimdi güzel bunları soyayım. Çay suyumu da koydum. İşte bu pancarın da lekesi. Çok severim pancarı da. Lekesi bir yere sıçradı mı çıkmıyor kolay kolay üstte başa. Biraz da böyle nezle gibi oldum. Sinüslerim falan tıkandı. <clears throat> İlaç alıyorum. Daha evde son gün başladı. Evdeyken yani. İğne için evde yattım ya 3 gün. Bugün kaçıncı gün? İkinci gün aynen. Biraz böyle grip gibiyim. Evet, soframız da hazır. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun. Şöyle salatamızı da yaptım. Yemeğimizi yedik. Hemen bulaşıkları yıkadım. Zaten 2-3 parça bir şey vardı. Bunları da yıkamıştım. Böyle koydum havlunun üzerine, mutfak havlusunu güzelce ne süzülmüşler. Şimdi kağıt havluyla içli dışlı kurulayacağım. Bakalım erzakları yerleştirelim.
Şu kadarcık bıraktı. Yani bu 1 kilo 200 gramdı. 1 kilo 400 olsa hepsini alacakmış. Olsun. Kapaklarını güzel kurulamıştım. Böyle gayet güzel. Bir tık daha doldurabilirim hatta. Çok yaşa. İyi yaşa. Aynen şimdi. Önce bunları boşaltırım olmadı. Yemek yaparken sonra oradan kullanırım. <clears throat> Evet, bamya ile mercimeği koyduk. Yeşil mercimeği. Bunların aslında daha büyükleri internette de vardır. Zamanla böyle söyleyip tek örnek yaparım ben bunları. Şunu kurulayamıyormuş muyum? Heh. Tamam. Başka? Başka ne var burada? Bulgur falan var.
Evet, bunu tam aldı. Neden? Çünkü bunu ilk aldığımızda ben yerlerine yerleştirirken yere düştü ve patladı. Az bir şey dökülmüştü. Onu tam aldı. 1 kilo 300 gramlık olsaymış tamammış, gerçekten öyle. Bunlar da tamam. Şimdi geldik en büyüğe. <clears throat> En büyüğe pirinci koyacağım tabii ki. 2 litrelik pirinç 2,5'luk almıştım. Ama ben bunların içine ne koymayı unuttum. Ben böyle saklama kabına erzak koyduğum zaman bir parça şöyle tuz atıyorum. Şey olmasın, küpelenmesin, böceklenmesin diye. Böyle bir şey olmuyor. Tamam. Şimdi hepsini şöyle küçük birer parça tuzlarını atalım.
Burada da arpa şehriye kavanozum var. Onu da güzel doldurayım. Bu kaplar da daha önce göstermiştim ya, önceki videolarımda var. Ben yapmıştım bu kapları. Böyle başka bir şeyin saklama kabıydı. Tamam. Kalan pirinci de buraya boşalttım, iyi oldu. Şu da bulgur kabım benim. Onu da boşaltalım. İşte bu kaplar tam 1 kilo alıyor. Tamam. Evet, aldığım kaplara böyle güzel güzel yerleştirdim. Pirinci de böyle uzuna koydum. Bir de o turuncu kaba koydum pirinci. Bulgur kabım zaten vardı. Aslında bunlardan bulsam daha iyiydi. Böyle birer kiloluk alıyor yani. Bunlardan da azar azar kaldı. Onları da lastikledim, çekmeceye koydum. Çekmecede de yer açılmış oldu. Hem de daha düzgün olmuş oldu. Öyle bakalım. Şimdi bunları dolaba yerleştireyim. Çaylarımızı koyalım. Artık içeriye gidip güzelce dinleneyim. Evet, şöyle de bir dilim bisküvit pastası koydum kendime.
Şimdi artık çayımı alıp içeriye gidiyorum. Şimdilik baharat dolabıma yerleştirdim ama Allah nasip ederse salı günü şey yapacağım. Şu alt çekmece var ya, erzak çekmecesi. Oraya düzenleyeceğim, oraya yerleştireceğim. Burada da artık videomu kapatayım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yarınki vlogumuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.